Çok bala geçiyor. üç, dört, beş. beşi değilmişti. Tutturmuştum değil mi? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Wow. Abi bekle, ben şey ayarlamayı unutmuşum. Şu an gözükmüyor değil mi? God damn man. Tamam. Tamam. Giderirsin ya.
Tamam. Şimdi ne yapacağım? Buraya atlayacak mıyım? Wow. Çok eğlenceli. Merhaba tanemiz de. Bu arada like atanların ismini okuyorum. Çok sinirliyim. Mis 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 mis. Bu ne? Bu ne lan? Boy uzatıyormuş. Allah be. Evet arkadaşlar, şu an reklamı izliyorum. Çok eğlenceli. Reklamda çok eğleniyorum. Abi bu kadar uzatamazsın reklamı ama ya. Allah Allah. Bir oyun oynayacağız. Heh, tamam geldik. Şimdi ne yapacağım ben burada? Şöyle mi düşündüğüm gibi? Hmm. Buraya basmayacakmışız, lanet olsun. Benim hatam. Ha, tekrardan aynı şey, tamam. Anladık anladık, oradan bileceğiz. Bekleyin, yorumlara bakayım hemen. Şöyle gösteriyorum. Oh my god. Oğlum yayınıma ne oluyor lan? Ha, bu benim değilmiş.
Oh my god. Oğlum.
Ha, benim yayın değilmiş yani biraz. Kırmadım değil, bu ne? Ne yapacağım lan? <laughs> Ne oluyor? Anlamadım. Çok garip bir oyun. Senin götün. Pardon.
Tamam, şimdi anladım. Tamam. İzleyin. Tek de yapacağım. Gördünüz mü? Ben neyim? Ben neyim ben söyleyeyim ben. David Beckman sen Be Beck bakın pardon söyleyemem. Bak bu troll. Bak ben bunu yemem. Ha. Trolleri yemeyiz. An. Tamam, yemedim bu sefer. Oh, oh. Gördünüz mü? Oh! Pardon, biraz heyecanlandım. Bu trolleri Bu ne lan? Çok garip bir sistem yapmışlar. Dediler. Teşekkür ediyorum. Mua. Talha Purmuş.
Oh my god.
Şimdi devam ediyoruz. Bu ne lan? Onun. Beyefendi lütfen yanıma gelmeye çalışmayın. Çok hoş değil. Tamam. Orada bir yan şey düşecek sandım. Bu ne lan? Küçültme aleti. Ya hayır. Şimdi yeni tek rüzgar izlediği için reklamı da bekleyelim. Evet. Ha, tamam, reklam böyle geçiliyormuş. Reklam daha iyi. Abi çok sıcak, ölüyorum ölüyorum, yardım edin. Tamam tamam tamam. Evet. Ha, tamam reklam. Neyse devam edelim. Nereye chat gözükmüyor nerede ben de bilmiyorum ama. Şimdi ben ne yapacaktım? Ha, küçülecektim. Buraya alacaktık.
Oyun çok kayıp oldu. <laughs> Küfür edeceğim şimdi oyunu. Bakayım arkadaşlarım bir şey yazmış. Balık babasına ne der? Nereden bileyim kanka?
Tamam, reklam böyle.
İzle. Bak gelecek. Hop. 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 Uzaklaşacak bu. Aa, bak dedim ama tamamen tuttu. Yemez. Yer mi Anadolu çocuğu? Aa, yer mi Anadolu çocuğu? Ha. Babalık.
Ha, tamam, reklam böyle geçiliyormuş. Abi çok sıcak, ölüyorum ölüyorum, yardım edin.
Aa. Lan. Bak şimdi bir şey çıkacak. Parkurda çok iyiyim arkadaşlar. Ben de like at bari yayına ya.
Abi çok sıcak, ölüyorum.
Allah Allah. Tövbe estağfurullah. Ha, bunu geçmemi mi istiyorsun? Tamam. Ben diyorum oluyor. Like atın ya, like at.
Abi çok sıcak, ölüyorum ölüyorum, yardım edin. Tamam tamam tamam. Ha, tamam, reklam.
<laughs> Ne oğlum, deli misiniz? Abi deliler bu adamlar. Şimdi reklam. Çıkmadı. Oha ya.
Sevgili beyler, eğer İstersen çabuk içeri gel.
Ne oluyor?
Burada.
Ne oluyor?